geldiniz. Oh, oğlarım şerefli, oğlarım benim. Merhaba. Ay ay ay. Allah'ına kurban olduklarım. Oh. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Baba. Hani öbürü oğlum nerede kaldı? <laughs> <laughs> Allah'ına <azırman gülüyor> Ben sizi Maraş'ta ağırlamak İsterdim ama öyle. ben böyleyim. Gene, gene, Öyleydi. olur. Gene Hoş, geldin. gene Hoş geldin gene ol. olur. geldiniz. Gene olur. Sağ, olsun. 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 Sağ olun. Allah'ıma Sağ olun. Teşekkür ederim. Çünkü Mamı ilk kurşuna atan evet, evet, torunu. Evet, evet, Maraş'ta aramak isterdim evet, size. Bunlar başımıza gelmedi. İnşallah o da olur. Olacak inşallah. Geliriz. Maraş'a da geliriz. Kayırızı kahvenize de içeriz. İnşallah. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hamdolsun. Hamdolsun. Çalışıyorsunuz. Allah başarıya ulaştırsın tamamını dünyayı. versin. Karamaraş'ı i̇nşallah. Karama inşallah şey yapacağız. İnşallah. Yani. Inşallah. Al i̇nşallah. Al vlasen, sağ olsun. Daha i̇nşallah. Yavrucuğum inşallah. Yani. i̇nşallah. Yani büyük bir Her şey. şey gönlümüzce gönlümüz Amin. Amin. Evet. Yani, yani. Ben, e, resim tuvali üreticisiyim başkanım hmm. orada. Hmm. Ee, aynı zamanda bizim tablo şeyimiz var. Hı. Hmm. Ee, benim Araç üretim atölyem yıkıldı. Hmm. E, böyle depo gibi paketleme alanın biraz evet, bayağı ayakta kaldı. O hmm. biraz sıkıntılı başkanım. Hmm. Üç katlı yarısı oraya geliyor başkanım. Evet. evet. Şey, Çökmüş zaten. Evet. Üç katlı. Evet. Çöpmüş. Şimdi oradaki güvenlikçi arkadaşlara sordum. Başkanım. 15 hmm. e, saniye falan sormuş depremde. Başlayıp da hmm. yıkılması. Şimdi e, deprem sabah saatlerinde oldu. Hmm. Ama iyi ki de öyle oldu diyeceğiz. Yani çünkü gündüz saatlerinde olsa, çünkü şehir merkezde gezdiğiniz zaman başkanım, hep iş yerleri var. Yani erkeklerde ölü sayısı daha fazla olabilir Alışveriş evet. yapan insanlar var. Biz mesela atölyedeyiz. Bizim olduğumuz süre komple bitti. Ala sen gezmişsindir. Hal evet. civarı dümdüz. Yani, Hal dümdüz. evet yani oralar An çok sıkıntılı. Allah yardımcımız olsun. Trabzon Caddesi miydi? Trabzon Caddesi'ne gittik. Şeyi nerede kurdunuz başkan? 12 Şubat Mahallesi var. Ya onun hı. karşısında bize altı dönüm yer gösterdi. Geri çıktık. O, o. Ha özel mi güzel? Ama çünkü şöyle. Oradaki çadırlarda kalanlara hizmet veriyoruz. Evet. Onların banyosu, suyu, evet, çocukların evet. oyun alanı falan derken çok sayıda iş makinamız var orada. Ee, genişledik. Oradaki okullara yardımcı oluyoruz, insanlara yardımcı oluyoruz. Siz buyurun. Sen al. İçeri gir. Gerçekten bir fayda. Aracın kapısı <laughs> sanayiye gitti. <Şimdi> arkadaşlar yani <laughs> arabanın içinde görünce şey yapar evet, Sağ olsunlar. <laughs> o kadar sertlerine rağmen ne para aldılar ne bir şey aldılar. Ya diyorum var sağ olun. Şey yapmayın. Ee, gerçekten Allah razı olsun. Herkes çok duyarlılar. Çok, çok bir şey var. Sayın başkanlar teşekkür ederim. Biz de o zaman. İkinci günü itibariyle ben abimle mesela aramızda hmm. iki kilometre var, ben abime araçla ulaşamadım, kilitlenmiş zaten. Evet evet, evet evet. Yapılacak tek bir şey vardı, benim atölye vardı evet. başkanım, oraya sığınmaktı. Orada hiç olmazsa evet. tuvale kullanacağım ağaçlar vardı, onları yakardı, evet. ısındırır evet, evet. diye öyle düşündüm. Evet. Çünkü araçla mazot yok şey yapma şansımız yoktu. Oraya sığındık, sonra işte eşe dosta kim ulaşabilirsek, açıkta kalan kim varsa oraya çağırmaya başladım orada bir de küçük bir konteyner vardı orada hmm. önceden yapılmış oraya biraz bayanlar oraya yaptık 17-18 çocuk bayan benim araç minibüs ona yerleştirdik yani sıkıntılıydı yani, çok sıkıntılıydı 3 gün biz bayağı bir sıkıntı i̇şte, çektik evet. ilk 3 gün özellikle kimse yani. Evet. Soğuktu çok, çok da soğuktu. Çok soğuk. Çok soğuk. Tüm. Çocuklar acıktan anlamıyor yok. Salı gün oradaydı. Ağlıyorlar, evde gidelim, gidelim diyorlar. Evet. Yani. Yani. salgın kahraman var aşağıda. Evet. Evet. Aşağı evet. evet. Soğuktan evet. arabada evet. insandan ayaklar gitmez oldu. ne evet. mesela hiç yürüyemez oldu. Yani. Bu ne kadar kötü? Eksi 10-11 e de Kuzey yani. Erbistan tarafı eksi 27 dereceydi Sayın başkan başkanı gün. Gece eksi 27'yi gördüm ben. Ali abi de sağ olsun. Sizinle sizin teşekkür ederim. Geldiğimiz günden beri evet, sağolsun. sağ olsun. Evet. Ben arar sağlık için bir ihtiyacım var mı? Evet. Seher sağ Yani Maraşımızın değerli evet. kişiliğini ortaya koydunuz hep ol, beraber birlikte. Sütçü İmam bundan sonra sahipsiz kalmayacağını ben yeni Alınmaz anladım. Yeni anladım sağ ben. Sağ olsun. E, yeni anladım ben. Allah'a Allah adı bana Yeni anladım. Bütün imam sizi de aşan, bizi de aşan tabii. tarihe Evet, tarihe mal olmuş. Tabii evet. sonuçta siz, siz evet. o kökenden geliyorsunuz. Ne kadar Dedemiz e, ağrı, ilk kurşunu ağrı. atarken böyle. E, vatan öyle. aşkı için böyle yaptı. Yani, öyle. Yani vatan öyle. için. Yani bu da bize gerçekten gurur veriyor. Evet. Dedemiz e, bir şeyde öğrendik. Anneannem rahmetli oldu. Evet. 93'te işte rahmetli oldu. E, o zamanlar savaştan sonra demişler ki evet. sütçü mama ne yapalım? İşte topçu olduğu için Hı. belediyede orada odacılık görev Aynı zamanda kalede top evet. atışı görev vermişler. E, kendine de maaş bağlamışlar. E, biz 93'te öğrendik annemle rahmet rahmetli O zaman belediye başkanı ne mutlu ki evet. böyle bir dedeniz var. Maaşını hiç almamış dul ve bağışlamış. Evet. Yani her şeyi gerçekten Allah rızası tabii, için yapan tabii. bir insan. O kadar da evet. fakir bir insanmış. Evet. Hani sütçü imam şuradan kaynaklanıyor. Süt satarak tabii, geçimini evet. sağladığı evet. için evet. sütçü imam da kabul kalıyor. alıyor. Evet. Ama gayet fakirmiş yani. Evet. Birini alsa birini alamayacak evet. şekilde. Evet. Ona rağmen kabul etmemiş o şeyi. Evet. Verilen maaşı. Evet. Ben kabul etmiyorum. Benden aşağısına verin demiş. Evet. Ki o yıllarda. Milli Kurtuluş Savaşı'nın başladı Fransız işgali oldu, evet. o yollarda yani. yokluk oldu, silahın olmadı, yani. insanlar ayağında evet. ayakkabı yok, herkes evet. yani, tek emirleri beraber her şeyi, herkes her şeyini veriyor, bugün evet. olduğu gibi. Gerçekten evet. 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 büyük bir millet başkanı. Yani. Dayanışmayı gerçi. seviyoruz, hı hı. dayanışma kucaklaşmayı biliyoruz, evet. güzel bir şey. Bundan sonraki süreç ne olacak başkanım? İşte o bizi herkesi de derinden... Valla olacak. evlerin iş yerlerinin yapılması lazım. Esnaf biraz sıkıntıda, <laughs> çiftçi de çok sıkıntıda. Toprağa ekmesi lazım, gübre, e, tohum alması lazım. Biraz hmm. o konulara girmek gerekiyor. E, mısır ekilecek şimdi, tohum kullanıyorlar. Bazıların traktörleri şeyde kaldı, enkazın altında kaldı. Ee, onlara bir yardım yapmak gerekiyor. Yani sosyal devletin ayağa kalkması lazım. ya yani. yani, Bu yardımı yapması lazım. Silaj gönderiyoruz biz Bolçak, Evet. Çakmak'a. Mansur Başkan e, Ankara'da çok şey yaptı. Yani evet. gerçekten e, çiftçiye şey akaryakıt tam gübre de veriyor o, şu anda. Bir, çok şey var. kurtarma ekibi de görmüştüm ben. Şey <laughs> i̇lk yani işte. gelen Ankara Büyükşehir'di. Şey Trabzon Caddesi'ne ilk girmişler. Evet. Kayseri bizden önce gelmiş. Arkada bir caddede yemiş. Evet. Hepsine vermek lazım. <laughs> evet, efendim. Orada bizimkiler ikinci şeye de orada evet. yakalanıyorlar. Hatta. 309 yani. kişi canlı çıkarttı Ankara evet. Büyükşehir. Evet. Ben coğrafya mevzunun başkanım. 2006'da bizim o zaman hocalarımız bana bana söylüyordu yani. Araştırma bilgilerden bölgesi, araştırma çok büyük bir şey bekliyordu. Öyle. Herkes aynı şeyle mutabıktı ama sonuç acı oldu yani. Efendim ben ilk 2020'de bası toplantısı yapıp söylediğimde mevcut belediye başkanımız cevap verdi bana. CHP zihniyeti milleti korkutuyor dedi. 2020 yılında. Hadi şimdi söylesinler bakalım. Dilek gelme olacaklar açıklama mi? yaptım bu konuda. Evet. Defalarca hocalar uyardılar ama devlet ben hazırlıksız yakalandım diyemez. Çünkü devlet hazırlık yapar. Tedbiri almak zorundadır. Ama işte alınmayıp da deprem oldu. E deprem olacağı belli. Bilim insanları söylüyor, diğerleri söylüyor. Hatta artçı depremler olduğu söyleniyordu. Olur mu, olmaz mı diye derken arka arkaya artçı depremler evet. geliyor. Ben de aynı şekilde. Malcan'ın yongasıdır yani. Evet. Oraya gidip şimdi çadır istiyor mesela gittik. Çadır kente gitmek istemiyor. Evimin yanında olsun diyor. Evinde eşyası var. Marka <laughs> var, bir şeyi var. Yani birisi gelip çalmasın diyor. Orada da yakınında olsun diyor çadırım. Ben burada bekleyeyim diyor. E ona da saygı göstermek lazım. Yani sonuçta bu insan ne yapacak? Nasıl geçinecek yani? Benim defomu yıkılmayan <laughs> taraflarından ben malzememi arabaya yükledim. Geldim 2 <laughs> gün önce. Evet, Mağazaaydım. Evet. Hani ne kurtarabilirsen, evet, da, evet, da satabilirsen evet, onu getirdim evet, getirdim yani herkes. Evet, evet bu dertte yani gerçekten Öyle. Ee, evet. özellikle üretim konusunda sanayi <laughs> yani çok sıkıntı var yani. Öyle. Allah yardımcın olsun. Yani. Amin. Hepsi Hepsine olur. Başkın yani başkın. depreme dayanıklı binalarda olur, depreme dayanıklı e, yollar, köprüler, her şey olabilir. Sonuçta yani. Bu, bu akıl yani. Bunu kaldıracak yine biz yani. Öyle yani. Öyle. Ee, Öyle. tamam şu an buradayız ama Öyle. herkes bir psikolojik olarak hazırlığı hazırlanır. Evet. el birliğiyle Maraş'ı kaldıracağız Yani. Yok kalkar tabii. Kalkar. Evet. Şu anda şey ben televizyonda izlediğim kadarıyla ne Maraş'ı görmek istiyorum. Ne de gitmek istiyorum. O Şu anda ben ayaktaydım deprem olduğunda. o evet. anda evet. kalkmıştım Hı -hı. ya ayaktaydım. Hı -hı. Ay neler oldu neler oldu. Yani. Daha ben o, o sıkıntıyı hala atlatamadım. Yatakta evet. şöyle dönerken yine mi oluyoruz dedim. Burada da mı oldu bizi diyorum. Daha atamadım kafamdan. o, o psikoloji Hı -hı. öyle bir şey ki başkanım. şey. evet. baba ben tek başıma kaldıramam. Tamam. O tamam. ama o hem yok. Babayı sırtıma aldım. Anne bir taraftan şey tamam. yani. Allah güç kuvvet veriyor o şeyleri. Yani. Öyle, evet, evet. yani, öyle. Yani. İkimizi birden o merdivenlerden evet. aşağı indirmek bunun evet, için yani. çok zor oldu. Allah gerçekten kimseyi yaşatmasın. Abi, abi. Bir, abi. Korku, abi. acı şey yok yani. Yavrucuğum, yani beklerim. Benim. Benim. Hanımlara selamlar aleyküm inşallah. Wassalamu selam, selam. Hadi hoş Öyle Özel mi? Olsa, tamam. sağ olun. Allah Merhaba kızım. Benim köyümden durmadan arıyor beni akrabalarım. Çadır Hangi efendim? E, Altınözü Oymaklı köyü. Hatay. Tuzun? Hatay. Evet, Hatay. Yarın gönderiyorum ben. Çadır. Çadır yok Oymaklı köyünde. Kaç tane? Yani kalabalık mı? Kalabalık. 100 kişi e, askeri bir şey vermiş. Çadır vermiş kendilerine. 100 kişi kalıyorlar. Nerede yatacaklar? Nerede yiyecekler? E, i̇letişim verin. Olacak evet. işte yani. evet, evet. Hadi biz geldik sağ olsun. Evet. Başkanım bizi misafir etti. Evet. Kalıyoruz ama Oradakiler çok Oradakiler perişan de, başkanım. Tabii, Bir de soğuk tabii. Felaket. Değerli misafirlerimiz, burada olduğunuz müddetçe bizim e, ev sahibi yine e, misafirimiz evet. Burada görevlilerimiz var. Zaten her şeyi iletebilirsiniz. Yani, çocuklar için kurslar açıyoruz. Daha küçük çocuklar için de böyle onların oyalanacakları e, faaliyetlerimiz var artık evinizde hissetmeniz için elimizden gelen yapacağız. Bugün araştırılacak. Tutunlar. İnşallah.